İslam diniyle şereflenen bir adamın sonradan mürted olması için hangi sebepler ortaya konmuştur? Dört türlü sebep var başlıca, detaylandırılabilir. Bazı sözler var insanı kafir eder. Bazı fiiller var, yani iş, davranış insanı kafir eder. İtikat var, mesela inanç. Hiçbir şey konuşmuyor, bir, bir şey, hareket de yapmıyor. Fakat kafasında bir inanç var. Bu da kafir eder. Bir de şek ve şüphe. Şek ve şüphe de kesin bir karar vermemekle beraber acabalar. Ama bunu vesveseyle karıştırmayın. Yine bu sefer vesveselenirsiniz. Başlarsınız evham etmeye. Vesvese ayrı bir şey. Senin sağlam inancın var. Şeytan gelmiş kalbine fıs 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 bir şeyler söylemiş. Ahiret yok mu acaba? Allah var mı acaba? Haşa. Bu kalbe gelen bir şeyden insan mesul değildir. Allah'a sığınılır. Vesveseye karşı tedbirler sohbetlerimizde anlatıyoruz. Ama mesele burada şudur. Dillendirilen şekilde. Yani ben bunu şüpheleniyorum bu meseleden falan. Namaz farz mı acaba? E bu zaten. Ha tamam farz değil demiyor ama acabası da bu işin insan kafir eder. Çünkü bu noktada şek ve şüphe dediğimizden maksadımız budur. Şimdi sözler bakımından bunları maddeliyoruz. Hangi tür sözler? Mesela üluhiyetle ilgili sözler. Birinci madde. Bunun da A B şıkkı var. Sonra nübüvvet, peygamberlikle ilgili sözler. Sonra Kur'an'la ilgili sözler. Bunlar sözler bahsindeyiz şu andaki dersimiz. Bu ders çok önemli bir derstir. Herkesin bunu böyle her şeyden evvel bellemesi, ezberlemesi lazım ki vartaya düşmesin bir. İmansızlık uçurumuna yuvarlanmasın. Şimdi Allah'ın Celle Şanuhu Celle Celal ilahlığıyla ilgili, varlığıyla, birliğiyle, geçen derslerde anlattığım üstün sıfatlarla muttasıf olmasıyla, noksan sıfatlardan münezzeh olmasıyla ilgili e, cerh edici, efendim olumsuz sözler maddeliyoruz. Diyelim A maddesi. Allah-u Teala'nın yüce zatı, üstün sıfatları, eşsiz fiilleri konusunda ilahlık makamıyla bağdaşmayan, tevhid akidesine zıt düşen, Allah-u Teala'nın birliği inancına ters düşen sözler. Mesela Allah'ın ortağı var dese bir adam. Sözden bahsediyor şimdi. Fiil, davranışlar bir dahaki kısımlarda anlatılacak. Bir adam dese ki Allah'ın ortağı var. Veya dese ki Allah'ın oğlu var. Veya dese ki Allah'ın eşi var. Mesela şimdi Hristiyanlar nereden gümledi? Allah'a inanıyor. Allah'a inanmak yetmez ki. Çünkü Meryem validemize, Bakire Meryem'e aleyhisselam, bunlar Allah'ın hanımı diye bakıyorlar. Ee, İsa aleyhisselama da babası yok diye. Babası yok ama annesi var.
Babası olmamak, Allah'ın oğlu olma icap etmez ki. O zaman Adem Aleyhisselam da olacak, anası da yok, babası da yok. Topraktan yaratılmış yani şimdi babası yok diye, anası yok diye Allah'ın oğlu olmakla ne alakası var? Allah'ım şimdi durur, dur, durduğu yerde burada bir şey yokken nasıl ki ol dedi mi burada bir bardak olur. Bir sol şimdi burada bir bardak görüyorsun ekranda diyelim. Burada bir bardak daha olur şimdi Allah ol derse. Aynı bunun gibi. Çocuğa da ol derse çocuk olur. Ana babaya ne gerek var? Bu sebepler alemindeyiz. Allah sebeplere bağlamış görünüşte işleri. Onun için bahar gelmeden çiçek bitmiyor. Ana baba birleşmeden çocuk yetişmiyor. Bunlar sebeptir. Yoksa Allah durup dururken yaratır işte. Adem Aleyhisselam'ı yarattı. İnne mesele İsa indallah ke mesele Adem. Kur'an-ı Kerim ne diyor? İsa'nın durumu Allah katında Adem'e benzer. Halakû min turâb thumme kâle lehu kün fekûn. Onu da topraktan yarattı. Sonra ol dedi, oldu. Öl dedi, öldü yani. Dolayısıyla Allah'a ne eksik? Onun kudretine göre ne şey zor gelebilir? Onun için Allah'a oğul isnat etmek, eş isnat etmek, efendim ortak isnat etmek, bunlar insanı kafir eder. Otomatikman dinsiz olur. Namaz da kılsa, oruç da tutsa, istediği kadar hayır yapsın. Bütün yetimleri, dulları, miskinleri yedirsin, içirsin, giydirsin. Hiç fark etmez. Kafirlik ayrı bir şey. Amel ayrı bir şey. İyilik yapmak, yapmamak, namaz kılmak, kılmamak bunlar ayrı bir şey. İnanç ayrı bir şey. İnancın da ifadeleri biliyorsunuz sözlüdür. İnsan konuştuğuna bakılır. Kalbini de biz okuyamayız. Kalbini Allah bilir. B maddesi, ayet ve hadislerle sabit olan sıfatların inkarına götüren sözler. Mesela Allah-u Teala'nın hayat, dirilik sıfatı var mı? Var. Efendim Allah diri değil dese kafir olur. Sıfatla ilgili. Diyelim ki ilim sıfatı. Allah'ın bilgisi var mı? Var. Nasıl bir bilgisi var? Burada kaç ders yaptık bu konularda? Flash T V ekranlarında. Vallahi bi külli şeyin alim. Allah her şeyi biliyor. Sen şimdi desen ki e bunu ne bilecek ya, burada biz bunu duvarın arkasında yapıyoruz. E kafir olur. Ve mâ teskutu bi varakatin lâ ya'lemu. Allah'ın bilmeden bir yaprak düşmez diyor Kur'an. E şimdi sen bir sonbahar, bir esti, bütün ağaçlardaki yapraklar döküldü bir anda. Birisi de dedi ki kurban olduğum Allah'ım şimdi. Dünyanın her yerinde bu kadar milyarlarca, trilyarlarca artık o kadar ormanlarca, katır trilyarlar belki. Sayısını Allah bilir. Bu kadar yaprak var. Bunların hepsinin ne vakit düştüğünü Allah biliyor. O da diyecek hadi be o kadar da değil. Ne olur bu şimdi? Kafir olur. Çünkü Allah'ın ilim sıfatını ne yaptı? Noksanlıkla vasıfladı. Ondan bunun gibi daha çok. Allah-u Teala'nın işitme sıfatı, görme sıfatı, güç, güç, kudret sıfatı. Allah'ın her şeye gücü yeter. Yok ya bunu yapamaz. Efendim sevgilisinden ümidi kesmiş, bilmem ne efkarlanmış.
Kafayı çekmiş veya ne yapmış, akıllı veya sarhoş neyse. Ondan sonra ya Allah kerim, Allah kadir, kardeşim ümit kesme. Ya bunu Allah da yapamaz be. Falan haşa. Bu işe Allah'ın da gücü yetmez. Bu iş öyle sarpa sardı ki bunu Allah da düzeltemez falan. Bu ne demek şimdi? İşte bu laflar adamı ne yapar? Kafir eder. Ümitsizlik neticesinde olsun, yok efendim bunalım neticesinde olsun fark etmez. Ancak cinnet geçirirsen, aklını kaybedersen deli, deli mesul değil. Ama aklın varken bu lafları konuşmak insanı dinsiz eder. Rabbimizin bütün sıfatlarıyla ilgili efendim ayetlerde ve hadislerde sabit olan, bakın genel altı bin altı yüz küsur ayet var. Bu kadar yüz binlerce milyonlarca hadis-i şerif var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ımızı neyle vasıfladı? Sen kalkıp bu sıfatı Allah'tan selbedersen, alırsan, almaya kalkarsan, yok ya Allah'ın öyle sıfatı yok dersen, e sen Allah Celle Celaluhu gördün mü, görüştün mü, ne biliyorsun? Peygamberden iyi mi biliyorsun? Vesile odur, aracı odur. Onun verdiği bir sıfatı sen nasıl yok dersin? Onun için hadisler meselesine dikkat edelim. Öyle rastgele bu hadis uydurma zayıf deyip de haşa ve kella hadisleri inkara kalkmayalım. Tabii ki itikat konusundaki hadisler sıhhat derecesi araştırılabilir. Ama zaten sahih kaynaklar mevcuttur, bellidir. Allah'ımızın sıfatları da sabittir. Hepsi kitaplara geçmiştir. Artık yeni bir araştırmaya lüzum yok. Bir daha çıkıp da keşif yapmaya lüzum yok. Zaten bunların hepsini alimler bin üç yüz bin dört yüz senedir alimler bunları tespit etti. Bize yeni bir araştırma düşmüyor. Biz yazılanları anlamakla mükellefiz. C maddesi diyelim. Yaratıcıyı yaratılanlardan birine benzetme ifadeleri. Yani Rabbimiz Halik'tir. Yaratandır. Biz mahlukuz. Sonradan yaratılmış varlıklar. Hepimiz. Gökler yerler de sonradan yaratılma. Bunlara benzetmek. Allahu Teala'yı aya benzetmek. İşte şu aya bak ya Allah'a benziyor haşa. Veyahut da Allah ay gibidir haşa. Güneşe benzer. Hani güneşi çok parlak görüyor, ışıldak görüyor da falan hani heybetinden göya met edecek. Öyle met olur mu? Met edeyim diye efendim zemmedersin. Sen şimdi adama ne baba adamsın desen met olur, adam sevinebilir. Gerçi mesela insanlarda bile laftan lafa fark var yani şimdi. Adama affedersiniz öküz gibi desen tokatı yersin icabında. Ama tosun gibisin desen o sevinir. İkisi de hayvan ama yani şimdi laftan lafa fark var. E sen şimdi adama baba desen adam sevinebilir. Ama Allah'a baba dedin mi gavur olursun. Niçin? E çünkü e, baba olmak e, çocuğu olmak demek. Çocuğu olmak kendinden bir parça ayrılmak demektir. Allah parçalanmaz. Allah'ın misli yok. Leyse kemisli şey. Velem yekülle küffen ahad. Kulüvallah okumuyor musun? Velem yekülle küffen ahad. Dengi yok, eşi yok, nazırı yok. Kulüvallah ehad. Ehad bir demek. Çocuğu olan bir olur mu? Hanımı olan bir olur mu? O artık ortaklaşıyor. Kendi cinsinden ortaklar oluyor. Böyle bir şey Allah'ın Allah Teala'nın cinsi yok ki, onun cinsinden bir şey yok ki. Haşa. E, hal böyle olunca o baba demek sövmek olur.
İftira olur ama şimdi sen insanda bunu met etme sıfatı olarak görebilirsin. Allah hakkında bu zemme gider. Yani tenkit sayılır. Bunları bileceksin kardeşim. Ben Müslümanım demekle anamdan babandan doğma Müslüman olunmaz. Gelenek göreneğe göre Müslüman olunmaz. İlim lazım. Talebul ilmi ferizatun ala kulli müslimi ve müslime. Her Müslüman erkeğe kadına ilim tahsili farzdır. Hangi ilim? Coğrafya değil ki. Coğrafyayı bilmeyen haram mı işliyor? Onun ehli var öyle. Herkes coğrafya bilemez ki kardeşim. Ben mühendislik bilemem ki, mimarlık bilemem ki. Farz değil ki bu. E tabii ki farz-ı kifaye kabilinden düşünürsek o zaman da köprüyü kim yapacak? Tabii ki mimar olsun adam. Ama bu birinin yapmasıyla benden düşer. Herkes mimar mı olacak? Ama herkes Müslüman olacak. Ben olmuyorum. Beni alakadar etmez. Her Müslüman olan da itikadını bilecek. Müslüman mısın? Neye inanacaksın, neyi inkar edeceksin bileceksin. Allah'ın sıfatlarını bileceksin. Nereden gavur olurum, nereden dinden çıkarım bu sözleri, fiilleri bileceksin. Sen buna mecbursun. İşte bu ilmin tahsili farzdır. Namaz farzsa bir adama namazı kılacak kadar ilim tahsili, ilmi hal bilgisi farzdır. Namaz farzsa sana bilmeden nasıl kılacaksın? Bunu kastediyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İlim tahsili farzdır buyururken. Yoksa genel manada tüm ilimlerin, faydalı ilimlerin isteyen öğrenebilir. Ama herkese farz-ı ayn değil. Onun için sen yemeden, içmeden, uyumadan, evlenmeden, doğmadan, doğurmadan önce şunları oku bir öğren. Evleniyorsun, çocuk doğuruyorsun, elfazı küfür nedir, İnsanı dinden çıkaracak söz nedir, onu bile bilmiyorsun. Ondan sonra Allah gökte diyorsun, parmağını yukarı kaldırıyorsun haşa. Onlar da fiili davranışlara girer. Madde madde anlatacağız. Bu dersler çok önemli. Bundan sonraki konularımız. Mesela Allah'ı yarattıklarından birine benzetmek Celle Celal. Bu da insanı kafir edici sözlerdendir. Ne gibi? İşte ne dedik? Allah'ı insana benzetmek. Efendim Allah'ın yüzü var benim yüzüm gibi demek. Yok efendim Allah'ın eli benim elim gibi demek. Haşa. Allah'ın eli diye bir şey yok. Kur'an'da yedullah, Allah'ın yedi diye geçer. Yed lügatta eldir ama orada Allah hakkındaki mesele etten, kemikten, parmaktan oluşan bizim gibi uzuv değildir. Orada kudret, Allah'ın gücü temsil edilir. Nasıl ki sen gücünü elinle gösteriyorsun, tak bir çakıyorsun veyahut da tutuyorsun, kapıyorsun, götürüyorsun. El bir güç sembolüdür. Ha, o noktada kudretle te- tefsir edilir. Yoksa Allah'ın eli var deyip de böyle de gösterip de benim elim gibi dese ne olur? Kafir olur. Dolayısıyla yaratıklarına veya onların bir cüzlerine, parçalarına Allah'a benzetici ifadeler insanı kafir eder. Biz sizle burada şimdi külli kaideleri, temel kuralları anlatıyoruz. Yoksa bunları detaylandırıp misallendirecek olursak bunun e, misalleri e, yüz binlere, milyonlara çıkar. Onları da bizim vaktimiz el vermez. Aklımız da erişmez o kadar misal vermeye. Dolayısıyla biz size ana kaideleri söylüyoruz. Siz onu kıyas edeceksiniz. D maddesi, Üluhiyete ait herhangi bir hususu alaya alan sözler. Yani Allah'la ilgili bir konuyu alaya almak. Dalgaya almak. Allah'ın gücünü alaya almak. Mesela zalimin biri, kitapsızın biri kalkıp dese ki efendim ya kardeşim Allah takdir etmeden bir iş olmaz. O da dese ki Allah takdir etmese de ben yaparım. Bak şimdi. Yani Allah Allah alay ediyor haşa. Böyle zorba, zalim, efendim bazı lider konumunda insanlar olabilir. Krallık, mırallık insana böyle bir kendini şımart, firavunlar, karunlar. Ne oldu bunlar? E, Nemrutlar, Şeddatlar. Bunlar hep o gücü görünce kendinde Firavun ne denir? Rabbükümül ala. Ben sizin en büyük Rabbinizim falan demeye başladı. Dolayısıyla insanın nefsinde böyle bir dikilme, Allah'a karşı gelme şeyi vardır zaten. Her insan kendi nefsinde ben, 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 ben kendini böyle Allah'a ortak gibi haşa. Nefsin huyu budur. Allah aklımızı, ruhumuzu galip getirsin de nefsi mağlup etsin. Yoksa nefis, herkeste olan bir nefis var. Kötülüğü emredin. O nefis bir dikildi mi en Müslüman adam bir de bakarsın gavur olmuş yani. Allah'a karşı geliyor. Çünkü nefis herkeste var. Biz onu ıslaha çalışıyoruz. İslam onun ıslahı için gelmiştir. Bundan dolayıdır ki Allah'ımızın sıfatlarıyla ilgili efendim Allah efendim denizdeki bütün balıkları ne bilsin? Yok efendim bu kadar milyarlarca, trilyonlarca sinek var. Allah bu kadar sineğin kanadını bilir mi ya falan. Alaya almak. Bunlar insanı kafir eder. Şimdi nübüvvet, peygamberlikle ilgili konulardaki elfazı küfür. Bunlar da peygamberlerden birinin diyelim risaletini reddetmek. Mesela desek Adem Aleyhisselam peygamber değildi. E, Kur'an'la sabit. Kafir olur. Yunus Aleyhisselam peygamber değildi. Ayetle sabit. İnkar etse peygamberlerden birini kafir olur. Peygamberlerle alay edip getirdikleri vahiy yalanlayan ifadeler. Mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir ayet getirmiş, bir vahiy getirmiş. Böyle de şey mi olur? Onu inkar etmek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir şeye haram demiş. Böyle haram mı olur? Niye yasak olsun bunlar ya? Bu zamanda lazım. Ayetteki, hadisteki. Çünkü vahiyin Kur'an'ı da peygamber getirmiş. Bunları ne yapmak? Ee, ama bu ekseri hadislere yöneliktir. Çünkü Kur'an'la ilgili bölüm önümüzdeki derste gelecek. Dolayısıyla hadis-i şerifler, mütevatir hadisler. Deccal yaşıyor diyor. Hadis-i şerif Müslim'de geçiyor. Cessase hadisi. Bir adada diyor. E bu kadar bin dört yüz senedir yaşar mı? Daha çıkmamış. İnsan ne diyorsun sen ya? Sahih hadis bu ya. Sen peygamberin ifadesini nasıl yalana çıkarırsın? İsa Aleyhisselam inecek. Yok efendim inmeyecek. Bu mütevatir hadis. Nasıl bunu inkar edersin? Mehdi çıkacak. E bunu nasıl inkar edersin? Bunlar vardır. Bunları inkar etmek insanı kafir eder. Ondan sonra efendim peygamberleri kötüleyen, küçümseyen, onlara dil uzatmayı ifade eden sözler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında mesela peygamberimiz de efendim Düşkünmüş, yok cimriymiş, yok fakirmiş. Haşa. Peygamberde mağlup olmuş, harplerde kaçmış. Haşa. Böyle bir şey olmadı zaten. Ama böyle bir şey dese insan kafir olur. Ondan sonra namaz, oruç, zekat, hac, cihat gibi ibadetleri Peygamber Efendimiz nasıl öğretti? Öyle kabul edeceksin. Bunun aksine beyan insanı kafir eder. Zekat kırkta birden verilecek. Yok efendim kırkta beş. Böyle şey olur mu? Geçen de biri çıkmış komünist gibi. Efendim öyle şey olmaz. Yediğin içtiğinin dışında hepsini vereceksin. Öyle olur mu ya? Kırkta birden verilecek. Efendim namaz beş vakit değil. Namaz beş vakit değil olur mu ya? Beş vakit olduğu tevatürle sabit. Yani namazı kabul ediyorum ama üç vakit. Üç vakit dese kafir olur. Namaz beş vakit. Beş kere kılınacak. Efendim bir adamın görüşünü peygamberin görüşünden üstün tutmak. Bu adam peygamberden daha iyi söylemiş. Veya bu adam beni peygamberden daha iyi rehber, önder, lider. Peygamberimizden ileri geçirmek. Haşa. Onlar Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyelim son peygamber. Yok son peygamber değil. Yine peygamber gelecek. Resuldür de Nebi gelebilir, Nebi gelmez de Resul gelebilir. Bunlar hep adamı kafir eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hem son Nebi hem son Resul. Ondan sonra gelemeyecek. İsa aleyhisselam gelecek. O peygamber olarak inmeyecek. Efendimiz'e ümmet olarak inecek. Zaten peygamberlik dönemi bitmiş onun. Ama o peygamberdir. Ama o vasıfla inmeyecek. Onun için çelişki getirmez. İnşallah önümüzdeki derslerde Kur'an-ı Kerim'le ifadeli sözler, İslami ilimlerle